Merhaba, ben Atlefit'ten Berkan ve bugün antrenman splitleri hakkında konuşacağız. Spor salonunda yapabileceğin tonlarca farklı split var. Tüm kas gruplarını aynı gün çalıştırdığın bir full body program uygulayabileceğin gibi her güne bir kas grubunu adadığın bir bro split programı da uygulayabilirsin. İşte yapabileceğin bu kadar farklı split varken şu anda yaptığım split doğru mu ya da bundan daha iyi bir split yapıyor olabilir miyim diye sıkça merak ediliyor. O yüzden bu videonun sonunda antrenman splitleri hakkında bilmen gereken çok önemli bir şeyi öğrenmiş olacaksın. Bu arada eğer kas yapma konusunda ciddiysen yazmış olduğum zaman kaybetmeden kas yapmanın 7 kuralı yazısını indirmek için köşeye tıklayarak karşına çıkan sayfada e-posta adresini girebilirsin. Bu yazımı hemen girdiğin e-postaya yollayacağım. Evet, hadi videoya başlayalım. Yapılabilecek splitler hakkında bir sürü soru alıyorum. Mesela geçen gün aldığım sorulardan bir tanesi şuydu. Berkan, ben şöyle bir split yapıyorum. Pazartesi günü göğüs, salı sırt, çarşamba bacak, perşembe omuz ve cuma günü kol kaslarımı çalıştırıyorum ve hafta sonları da dinleniyorum. Sence bu doğru mu? Antrenman programım iyi mi? Bu zamanında bodybuilderların her güne bir kas grubunu adayarak çalıştığı klasik bir bro split programıdır. Kimi bu splitin bilimden uzak olduğunu iddia ederken kimi de bodybuilderlar uyguladığına göre iyi olmalı diye savunurlar. Peki kim haklı? Bu soruyu cevaplamadan önce splitler hakkında bilmen gereken ilk şey onların birer iskelet olduğudur. Hatta onları bir arabanın iskeletine benzetebiliriz. Sadece antrenman splitini paylaşarak o programın iyi olup olmadığını sormak, bir arabanın yalnızca iskeletini gösterip o arabanın iyi gidip gitmeyeceğini sormaya benziyor. O yüzden ben şu spliti yapıyorum, programım iyi mi sorusunun cevabı henüz bilemezsin. Evet, tabii ki bu iskelette bazı şeylerin doğru olması önemli. Mesela bir araba iskeletinde 3 veya 7 tekerlek boşluğu değil 4 tekerlek boşluğu olmasını istersin. Ya da antrenman splitinde bir gün çok çalıştırdığın bir kas grubunu öbürsü gün yine çok çalıştırmayı istemezsin. Örneğin bir gün arka kolunu 3 farklı hareketle yüksek derecede çalıştırıyorsan ondan sonraki gün arka kolunun çalışması gereken göğüs ve omuz antrenmanlarını yapmak pek akıllıca olmayacaktır. Çünkü bu hareketleri performanslı yapabilmek için arka kolunun oldukça etkili çalışması gerekir. Arka kolun hala ağrı ve sancı içerisindeyken bunun göğüs ve omuz antrenmanlarını sınırlandırmasını istemezsin. Bunu yapmamak çok çalıştırdığın kas grubunun gelişimi için de önemli. Ve yüksek derecede çalıştırdığın bir kas grubunu en azından 48 saat dinlendirmende fayda var. Özellikle de spora nispeten yeni başlıyorsan. İşte antrenman splitinde bunun gibi kritik hatalar yapmadığın sürece envai çeşit antrenman splitiyle sonuç alabilirsin. Peki madem antrenman splitleri birer iskelet, bir programı iyi veya kötü yapan asıl önemli olan şey nedir? Kas geliştirmek için yaptığın antrenman programlarında asıl önemli olan şey kaslarına haftalık olarak yüklediğin set sayısıdır. Ve bu set sayısı içerisinde yaptığın hareketlerde haftadan haftaya bir ilerleme kaydedip kaydedemediğindir. Haftada kaslarıma kaç set uygulamalıyım diye merak ediyorsan da kas grubu başına haftada 8 ile 12 set arasında uygulamak çok iyi bir başlangıç noktası. Uygulayacak iyi bir antrenman hacmini seçtikten sonra da asıl amacın haftadan haftaya yaptığın hareketlerde daha fazla ağırlık veya tekrar kullanarak çalışmaktır. Zamanla ilerleme kat ettikçe de antrenman hacmini kademe kademe arttırabilirsin. Ancak yaptığın toplam set sayısını haftadan haftaya arttırmamalısın. Toplam set sayısı artışı daha uzun vadede yapılacak bir değişikliktir.
Tabii set sayısı konusunda en sık yapılan hata daha çok her zaman daha iyidir mantığına fazla kapılmak. Spora nispeten yeni başlayan birçok kişi kas grubu başına haftalık olarak 20, 25 veya 30 set uygulanan antrenman programlarını takip ediyor. Bu spora nispeten yeni başlayan birisi için uçuk bir rakam, antrenman performansını yerle bir ediyor ve kas gelişimine bir darbe vurabiliyor. Ancak o başka bir videonun konusu. Splitlere dönecek olursak, işte splitler haftalık olarak kaslarımıza uygulayacağımız toplam set sayısını ne şekilde uygulayacağımızı, hangi kasları beraber çalıştıracağımızı ve kaslarımızı ne sıklıkla çalıştıracağımızı belirliyor. Yani mesela haftada her kasını ortalama 12 setle çalıştıracaksan, haftada 3 gün full body spliti ile bu 12 seti 3'e bölerek uygulayabilir ve spor günlerinde her kas grubunu 4 set ile çalıştırarak iyi sonuçlar alabilirsin. Eğer spora haftanın 4 gününü ayırabiliyorsan bir üst alt yani upper lower vücut spliti uygulayarak antrenman başına kaslarını 6 setle çalıştırabilirsin. Bu şekilde yine haftalık olarak 12 set yapıyor olacaksın. Ancak aynı kaslar haftada 3 yerine 2 defa çalışıyor olacak. Veya bir bro splitle her güne bir kas grubunu koyarak kaslarına günde 8 ile 12 set arasında uygulamak da bir opsiyon. Bu split çeşidinde de kaslarını haftada bir kere sağlam çalıştırıp o kas grubunu haftanın geri kalanında dinlendiriyor olacaksın. Sonuç olarak 3 farklı splitte de kaslarına uyguladığın haftalık toplam antrenman hacmi aynıdır ve üçünden de iyi sonuçlar alman mümkün. Tabii bu splitler arasında kaslarını haftada ne sıklıkla çalıştığın, antrenman süreleri ve bir günde çalıştığın toplam kas sayısı farklılıklar gösterecektir. Tüm bu farklılıklar belli derecelerde kas gelişimini etkilese de bu videoluk detaylarına çok girmek istemiyorum. En önemlisi kaslarına haftalık olarak uyguladığın toplam set sayısı ve yaptığın hareketlerde belli bir ilerleme kat edip kat edemediğindir. O yüzden antrenman splitini seçerken kendi yaşantını, spor geçmişini ve yapmayı sevdiğin spliti göz önünde bulundurarak seçim yapmalısın. 6 günlük bir splitin en iyisi olduğunu duyduysan ama spora ayıracak 6 günün yoksa bu split senin için pek de iyi olmayacaktır. Uzun vadede senin için uygun olmayan bir antrenman splitini oldurmaya çalışmak yerine senin yaşantın için daha uygun bir antrenman splitini seçmen uzun vadeli hedeflerin için çok daha iyi olacaktır. Kaslarını haftada 3 ile 6 gün arasında çalıştırarak iyi bir antrenman hacmiyle ve mantıklı bir splitle antrenmanda ilerleme kat ettiğin sürece her türlü iyi sonuçlar alabilirsin. İşte o yüzden antrenman programını düşünürken onlara yalnızca split olarak bakmamaya çalış. Kaslarına uyguladığın haftalık antrenman hacmini, hareketlerde ilerleme kat edip kat etmediğini ve yaptığın splitten keyif alıp almadığını da değerlendirmeye kattığına muhakkak emin ol. Bu şekilde kendi antrenman programını daha iyi bir şekilde değerlendirebilir ya da yeni bir antrenman programına veya split'e geçerken kendin için daha sağlıklı bir karar verebilirsin. Peki senin şu anda uyguladığın antrenman spliti hangisi ve bu splitten keyif alıyor musun? Yorum bölümünde bana bildirmeni istiyorum. Bu videoyu beğendiysen de like tuşuna basarak bunu bana bildirebilirsin. Ayrıca ileride yayınladığım bunun gibi videoları kaçırmak istemiyorsan ekrandaki abone ol düğmesine bastıktan sonra aşağıdan zil sesini de etkinleştirmeyi unutma. Evet, bu videoluk bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz.